Ehl-i Sünnet ve'l-Cemaat ya da kısaca Ehl-i Sünnet tabiri, Hazreti Peygamber ile ashabın dinin temel konularında takip ettikleri yolu benimseyenler manasına gelir. Bilindiği gibi Rabbimizin insanlığa gönderdiği İslam'ın öğretileri, son vahiy Kur'an'ın Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tarafından tebliğ ve beyan edilmesiyle vücut bulmuştur. Hazreti Peygamber'in sünneti, Kur'an'ın beyanı, somut bir açıklaması ve uygulamasıdır. Kur'an'ın Hazreti Peygamber'e itaati emretmesi, ona kitabı beyan görevi vermesi, onun ve beraberindeki müminlerin yolundan ayrılmayı yasaklaması gibi hükümler, Allah Resulü'nün sünnetinin Müslümanlar için sürekli bir rehber ve model olmasını zorunlu kılmıştır. Ashab-ı kiram Resulullah'a iman edip onunla uzun süre beraber bulunmuş, davranışlarına şahit olmuş, söylediklerini dinlemiş, onun yüce ahlakını benimsemiş, kişilik sahibi, samimi ve fedakar şahsiyetlerdir. Vahyin inişinin ve tatbikatının canlı tanığı olan sahabe-i kiram, İslam'ı bizzat Hazreti Peygamber'den görmesi, öğrenmesi ve yaşayarak sonraki nesillere aktarması nedeniyle önemli bir yere ve ayrıcalığa sahiptir. Hazreti Osman'ın şehit edilmesinden sonra Müslümanlar arasında siyasi ihtilaflar baş göstermiştir. Hazreti Ali ve Hazreti Muaviye arasındaki hakem olayından sonra haricilik, diğer Müslümanları tekfir eder bir nitelikte ortaya çıkmış ve ümmetin büyük kitlesini teşkil eden ana topluluktan, yani cemaatten, sevad-ı azamdan ayrılmıştır. Aynı şekilde Hazreti Ali ve onun soyundan gelenlerin imam, halife olmalarını dini bir emir ve esas olarak telakki eden ve bunu imanın bir şartı olarak görenler de Hazreti Ali taraftarları anlamında Şia ismiyle ayrı bir grup oluşturmuşlardır. Bütün bu siyasi mücadeleler neticesinde büyük günah işleyenlerin durumu, kader, imamet ve yöneticilere itaat gibi meseleler başlıca tartışma konularını oluşturmuştur. Bunun yanında farklı inanç ve kültürlerle karşılaşılması, naslarda yer alan Allah'ın fiilleri ve sıfatları gibi bazı hususların yeniden yorumlanması ihtiyacını doğurmuştur.
Bu tür meseleler Mutezile, Müşebbihe ve Mücessime gibi yeni ekollerin ortaya çıkmasına yol açmıştır. Ümmetin büyük kitlesini teşkil eden ana topluluk, Kur'an'ı ve Hazreti Peygamber'in sünnetini esas almış ve başta Raşid halifeler olmak üzere sahabenin yolunu takip etmiştir. Ümmetin ana gövdesine Ehl-i Sünnet ve'l-Cemaat adının verilmesinde esas unsur budur. Çünkü diğer gruplar bir veya daha fazla noktada İslam'ın temel esaslarından olmayan bazı meseleleri inanç esası haline getirmeleri gibi nedenlerle cemaatten ayrılmışlardır. Mesela hariciler büyük günah meselesindeki dışlayıcı itikatlarıyla diğer Müslümanları tekfir etmişler. Ayet-i kerimeleri Kur'an ve sünnet bütünlüğü içerisinde bilinen anlamlarından farklı olarak yanlış yorumlamışlardır. Aynı şekilde Şiiler, Hazreti Peygamber'den sonra ümmetin dini ve siyasi liderinin, imamın kim olacağı meselesinde konuyla ilgili Kur'an ve sünnetin temel tutumunu ve sahabenin anlayışını terk edip bazı ayet ve rivayetleri kendi görüşleri doğrultusunda zorlama yorumlara tabi tutmuşlardır. Şiiler, imametin vahiy ile bildirilen ve bir inanç esası olarak kabul edilmesi gereken dini bir hüküm olduğunu iddia etmişler. Ayet ve hadisleri de bu yanlış anlayışlarına dayanak yapmışlardır. İşte İslam'ın anlaşılması ve yaşanmasında Hazreti Peygamber'in sünnetini ve ilk üç nesil Müslüman ümmetin çoğunluğunun yani cemaatin yolunu takip eden ana kitleye Ehl-i Sünnet ve'l-Cemaat adı verilmesi böyle bir arka plana dayanır. Tarih boyunca Selef-i Salihinin yolunu takip eden geniş Müslüman kitlelerin mensubu bulunduğu Eş'arilik ve Maturidilik gibi itikadi mezhepler ile Hanefilik, Malikilik, Şafiilik ve Hanbelilik gibi ameli fıkhi mezhepler Ehl-i Sünnet'i temsil ede gelmiştir. Aynı şekilde bu itikadi ve fıkhi anlayışları benimseyen ve şer'i esaslara bağlı kalan tasavvufi yorumlar da Ehl-i Sünnet içerisinde kabul edilmiştir. Dolayısıyla Ehl-i Sünnet tabiri dışlayıcı değil, Kur'an ve sünneti anlama ve yorumlamada sahabe ve selef-i salihinin anlayışını takip eden, açıkça bidat ve dalalete düşmeyen bütün Müslümanları kapsayıcı bir kavramdır. Ehl-i sünnetin en önemli ilkelerinden birisi aynı kıbleye yönelen, yani ehl-i kıble hiçbir Müslümanı İslam dairesi dışında görmemektir. Zira bidata varan görüşleri nedeniyle ehl-i sünnet ana gövdeden ayrılanlara ehli bidat adı verilmiş, ancak bu tekfir gibi ağır bir nitelemeye dönüştürülmemiştir.
Ehl-i sünnete göre bir kimseye Müslüman isminin verilmesi, onun ehl-i kıble oluşu ve kelime-i tevhidi tasdik etmesiyle ilgilidir. Yani la ilahe illallah Muhammedun Resulullah düsturunu benimseyen ve dile getiren herkes mümindir. Bu kimse dinin emir ve yasakları konusunda ihmalkar davransa da İslam'ın dışında görülemez ve küfürle itham edilemez. Ehl-i sünnetin bu konudaki bazı esasları şöyledir. Bir fiil veya sözün küfür kapsamına girmesiyle bu tür fiilleri işleyen veya sözleri söyleyen kimse hakkında kafir hükmü verilmesi aynı şey değildir. Dinin zorunlu olarak bilinen esaslarından birisini veya birkaçını inkar ettiğini kendi irade ve rızasıyla açıkça beyan etmedikçe hiç kimsenin kafir olduğuna hükmedilmez. Kur'an'ın ayetlerine getirilen yorum ve tevil, Allah'tan başka bir ilahın varlığını kabul etme, Allah'ın bazı insanların şahsına hulul ettiğine yani bedenlendiğine inanma, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğini inkar etme veya peygamberliğin ondan sonra devam ettiğini iddia etme, kat'i delillerle sabit olan haramları helal sayma ya da şer'i yükümlülükleri kaldırma gibi dinin zorunlu olarak bilinen hüküm ve esaslarının dışına çıkmadığı veya bunları alay konusu etmediği sürece tekfir sebebi olarak görülmez. Bu itibarla İslam alimleri bu hususu tenzilin inkarı küfürdür, tevili ise küfür değildir şeklinde bir ilke haline getirmişlerdir. Bununla beraber günümüzdeki bazı kişi ve gruplar kendi görüşlerini merkeze alıp bunlara aykırı gördükleri her türlü farklı yorumu Ehl-i sünnet karşıtı olarak nitelendirmekte ve mahkum etmektedirler. Bu ve benzeri daraltıcı ve dışlayıcı tutumlar İslam tarihi boyunca kuşatıcılığı ve kapsayıcılığı esas alan Ehl-i Sünnet anlayışıyla uyuşmamaktadır. Özellikle günümüzde Ehl-i Sünnet kavramını dini ve ideolojik bir yaftalamaya dönüştüren bu anlayışlar, ayrımcı ve ötekileştirici bir tavrı öne çıkardığı gibi güncel meydan okumalar karşısında yeni yorum ve çözümlere yönelen tüm arayışları Ehl-i Sünnet dairesinin dışına çıkmakla itham etmektedirler. Müslümanın yapması gereken, geçmişten günümüze İslam'ın ana yolunu temsil eden Ehl-i Sünnet tabirini bu türden dışlayıcı bakış açılarına kurban etmemesi ve bu kavramı ideolojik bir yaftalamaya alet etmemesidir. Bu itibarla Ehl-i Sünnet yaklaşımı yukarıda belirtilen çerçevede bütün Müslümanları kucaklayan ve ötekileştirmeden İslam'ın kardeşlik inancını pekiştiren bir anlayıştır. Bir sonraki konuda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.